Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Trendyol Süper Lig'in 3. hafta puan durumuna 2025-2026 sezonu için bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de haftalık olarak paylaştığımız Trendyol Süper Lig puan durum videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmeyseniz biz de sizlere gerekli bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Galatasaray lider 3 maçta 9 puan artı 10 averajla. 2. Trabzonspor, 3. Göztepe, 4. Konyaspor, 5. Samsunspor, 6. da Antalyaspor, 7. Fenerbahçe 4 puanda, 8. Beşiktaş'ın ligde 3 puanı bulunmakta. Henüz de bir tane maç oynadı. 16. Gençler Birliği, 17. Kocaelispor, 18. de Fatih Karagümrük. 3. haftanın Süper Lig'de 2025-26 sezonu toplu sonuçlarına bakalım. Eyüpspor 2, Alanyaspor 1, Kayserispor 0, Galatasaray 4, Trabzonspor 1, Antalyaspor 0, Gaziantep Futbol Kulübü 2, Gençler Birliği 1, Fenerbahçe 3, Kocaelispor 1, Fatih Karagümrük 0, Göztepe 2. 4. haftanın fikstürüne baktığımızda Galatasaray kendi sahasında Çaykur Rizespor'la oynayacak. Fenerbahçe Gençler Birliği deplasmana giderken Trabzonspor kendi sahasında Samsunspor'u ağırlayacak. Beşiktaş da Alanyaspor deplasmanına gidecek. Haftada gene burada baktığımızda önemli müsabakanın olduğunu söylüyoruz. Galatasaray 3'te 3 ile yoluna devam ediyor. 9 puan topladı. Kalesinde henüz gol görmedi. 10 tane de gol attı. Fenerbahçe gene şampiyonlukta iddialı ekiplerden bir tanesi. 4 büyüklerin zaten her zaman iddialı olduğunu sizlere söyleyebiliriz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Trendyol Süper Lig'in 3. hafta puan durumuna 2025-26 sezonu için beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.